Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti hepimizin üzerine olsun değerli din kardeşlerim. Son günlerde sosyal medyada bir hadis-i şerif dolaşıyor. Ramazan'ın on beşinde bir ses, bir çığlığın duyulacağını ve bundan birçok insanın etkileneceği hadis-i şerifi dolaşıyor. Kitaplara baktığımızda böyle bir hadis-i şerifin Taberi'de geçtiği doğrudur. Yalnız onun bu Ramazan'da gerçekleşeceğini tahmin etmiyoruz. Bunun dünyanın sonunda bir, bir hadisenin olacağını ve dünyanın sonunda gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Böyle bir güne eğer ki denk gelirsek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir önerisi var bize. Subhanel Kuddus, Subhanel Kuddus, Subhanel Rabbunel Kuddus Resulullah diyor derseniz bundan etkilenmeyeceksiniz değerli din kardeşlerim.